Little Baby Bum.
Brokoli ister misin? Bu çok lezzetli. Brokoli ister misin? Sağlıklı ve nefis. Hayır, hayır istemem. Brokoli istemiyorum. Yemeyeceğim. Elma ister misin? Bu çok lezzetli. Elma ister misin? Sağlıklı ve nefis. Hayır, hayır istemem. Elma istemiyorum. Yemeyeceğim. Biraz sebze ve meyve, bakın çok lezzetli. Biraz sebze ve meyve, sağlıklı ve nefis. Hayır, hayır istemem. Sebze ve meyveleri yemeyeceğim. Peki brokolilerden bir Noel ağacı. Hem lezzetli hem de Noel Baba'nın eseri. Evet, evet isterim. Brokoli ağacını afiyetle yerim. Peki elmadan bir kardan adam. Noel Baba bunu yiyor her zaman. Evet, evet isterim. Bu kardan adamı afiyetle yerim. Bu meyve ve sebzeleri çok sevdik. Sağlıklı ve leziz hepsini bitirdik. Meyveler ve sebzeler çok keyifli.
5. 5 küçük maymun yatakta zıplarken biri yere düştü, kafasını çarptı. Anne doktoru aradı, doktor dedi ki artık bundan sonra yatakta zıplamak yok. 4. 4 küçük maymun yatakta zıplarken biri yere düştü, kafasını çarptı. Anne doktoru aradı, doktor dedi ki artık bundan sonra yatakta zıplamak yok.
3. Üç küçük maymun yatakta zıplarken biri yere düştü, kafasını çarptı. Anne doktoru aradı, doktor dedi ki artık bundan sonra yatakta zıplamak yok. 2. İki küçük maymun yatakta zıplarken biri yere düştü, kafasını çarptı. Anne doktoru aradı, doktor dedi ki artık bundan sonra yatakta zıplamak yok. 1. Bir küçük maymun yatakta zıplarken yukarıya doğru yükseldi ve uçtu. Bütün şekerleri topladı ve dedi ki artık bundan sonra yatakta zıplamak yok.
Ve tüm motorlar çalıştırıldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Motorlar çalıştı. Fırlama gerçekleştirildi. Uzaya gidiyoruz. Ay'a ineceğiz. Uçuyoruz tam gazla. Yükseldik havaya. Roket, roket, roket kalktı. Roket, roket, roket ve gökte. Roket, roket, roket aya indi. Roket, roket, roket çok hızlı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Motorlar çalıştı. Fırlama gerçekleştirildi. Roket, roket, roket kalktı ve yola çıktık.
Roket, roket, roket fırladı. Uçuyoruz tam gaz. Roket, roket, roket fırlatma hızla yükseliyor. Roket, roket, roket çok hızlı eve dönüyoruz. C E C E C E. Seni gördüm. Anne neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm. Anne neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm. Baba neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm. Baba neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm. Bebek neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm. Bebek neredesin? Hey sen, B C E. Seni gördüm. Hey sen, B C E. Seni gördüm.
Pasta yapalım mı? Babam çağırdı. Bak, en güzel pasta için tam 7 malzeme lazım. Yumurta, tereyağı, şeker ve tuz, süt ve un koy, safranla da sapsarı oluyor ve fırına giriyor. Pasta yapalım mı? Babam çağırdı. Bak, en güzel pasta için tam 7 malzeme lazım. Yumurta, tereyağı, şeker ve tuz, süt ve un koy, safranla da sapsarı oluyor ve fırına giriyor.
Gök gürültüsü duydum, gök gürültüsü duydum. Peki ya sen? Peki ya sen? Şıpır şıpır yağmur, şıpır şıpır yağıyor. Islandım, sen de öyle. Gök gürültüsü duydum, gök gürültüsü duydum. Peki ya sen? Peki ya sen? Şıpır şıpır yağmur, şıpır şıpır yağıyor. Islandım, sen de öyle.
Gök gürültüsü duydum, gök gürültüsü duydum. Peki ya sen? Peki ya sen? Şıpır şıpır yağmur, şıpır şıpır yağıyor. Islandım, sen de öyle.
Giyinmeyi öğreniyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Böyle giyiyorum gömleğimi. Böyle giyiyorum pantolonumu. Böyle giyiyorum çoraplarımı. Böyle giyiyorum ayakkabımı. Giyinmeyi öğreniyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Böyle giyiyorum tişörtümü. Böyle giyiyorum eteğimi. Böyle giyiyorum çoraplarımı. Böyle giyiyorum ayakkabımı. Eğer mutluysan ellerini çırp. Eğer mutluysan ellerini çırp. Eğer çok mutluysan yüzünden belli olur. Eğer mutluysan ellerini çırp. Eğer mutluysan ayağını vur. Eğer mutluysan ayağını vur. Eğer çok mutluysan yüzünden belli olur. Eğer mutluysan ayağını vur. Eğer mutluysan başına dokun. Eğer mutluysan başına dokun. Eğer çok mutluysan yüzünden belli olur. Eğer mutluysan başına dokun.
Eğer mutluysan etrafında dön. Eğer mutluysan etrafında dön. Eğer çok mutluysan yüzünden belli olur. Eğer mutluysan etrafında dön. Eğer mutluysan merhaba de. Merhaba. Eğer mutluysan merhaba de. Merhaba. Eğer çok mutluysan yüzünden belli olur. Eğer mutluysan merhaba de. Merhaba.
Babam nerede? Babam nerede? Buradayım, buradayım. Saklambaç oyunu bu, saklambaç oyunu bu. Buldun beni, buldun beni. Annem nerede? Annem nerede? Buradayım, buradayım. Saklambaç oyunu bu, saklambaç oyunu bu. Buldun beni, buldun beni. Abim nerede? Abim nerede? Buradayım, buradayım. Saklambaç oyunu bu, saklambaç oyunu bu. Buldun beni, buldun beni. Ablam nerede? Ablam nerede? Buradayım, buradayım. Saklambaç oyunu bu, saklambaç oyunu bu. Buldun beni, buldun beni. Bebek nerede? Bebek nerede? Buradaymış, buradaymış. Saklambaç oyunu bu, saklambaç oyunu bu. Buldum seni, buldum seni.
Çuf çuf ediyor, çuf çuf ediyor. Hadi tren sürelim. Çuf çuf ediyor, çuf çuf ediyor. Hadi tren sürelim. Düdük çalıyor, motor çalışıyor. Tekerler tıkır tıkır ediyor. Görecek çok şey var, benimle gel. Hadi tren sürelim. Çuf çuf ediyor, çuf çuf ediyor. Hadi tren sürelim. Çuf çuf ediyor, çuf çuf ediyor. Hadi tren sürelim. Düdük çalıyor, motor çalışıyor. Tekerler tıkır tıkır ediyor. Görecek çok şey var, benimle gel. Hadi tren sürelim. Kaka kara koyun hiç yünün var mı? Evet, evet, üç çanta dolusu. Bir tane sahibime, bir tane eşine, bir tane de onların.
Tüm oyuncaklar dizili yan yana. İttirelim banyoya şıp şıp şıp. Oyuncakları ararız banyoda. Buldum birini acaba.
Yavru köpek balığı, yavru köpek balığı, yavru köpek balığı, köpek balığı. Anne köpek balığı, anne köpek balığı, anne köpek balığı, köpek balığı.
Baba köpek balığı, baba köpek balığı, baba köpek balığı, köpek balığı. Babaanne köpek balığı, babaanne köpek balığı, babaanne köpek balığı, köpek balığı. Dede köpek balığı, dede köpek balığı, dede köpek balığı, köpek balığı. Haydi kaçalım artık, haydi kaçalım artık, haydi kaçalım artık, hadi kaçalım. Tehlikeyi atlattık, tehlikeyi atlattık, tehlikeyi atlattık, tehlikeyi. Sonu geldi düttürürüm, sonu geldi düttürürüm, sonu geldi düttürürüm, sonu geldi. Bak otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bak otobüsün tekerleri dönüyor yol boyunca. Yolcular mutlu, ne güzel bir gün, ne güzel, ne güzel. Yolcular mutlu, ne güzel bir gün yol boyunca. Birden şoför otobüsü durdurdu, durdurdu, durdurdu. Birden şoför otobüsü durdurdu. Neden acaba? Bir iş makinesi hemen geldi oraya. Bir anda bir iş makinesi hemen geldi bir anda. Ve kepçe kayayı kaldırdı, o kaldırdı, o kaldırdı. Ve kepçe kayayı kaldırdı yol boyunca. Bak otobüsün tekerleri yine dönüyor, yine dönüyor, yine dönüyor. Bak otobüsün tekerleri yine dönüyor yol boyunca. Yolcular durağa ulaştılar, Ulaştılar, ulaştılar. Yolcular güvenle ulaştılar yol boyunca.